Yavaş yavaş bütün çocuklar gelmeye başladılar. Stadımız çok güzel. Gürpınar'da denize nazır. Harika bir stat. Büyük bir stat. Birazdan burada gençlerimiz top oynayacaklar. Güzel bir dinlenme alanı var. Gördüğünüz gibi bütün karşı sahil Büyükçekmece. Burası Albatros sahil. Karşı taraf Mimaroba. Çamlık. Genç yıldızlar sahayı teftişe çıktılar. Hocalarıyla beraber. Yine halı saha burası da. Çim değil. Bugün kalecimiz Ömer yine bizi yalnız bırakmadı.
Eymen!
Gürpınar stadındayız. Güzel bir stat yapmışlar. Semt stadı. Yine seyircilerin oturabileceği yaklaşık diyebilirim bin kişi alabilecek bir kapasite var. Güzel bir stat. Tam sahilde. Etrafında atletizm yapılabilecek bir koşu alanı var. Çocuklarımız buradalar. Bugün ilk turnuvalarına çıkacaklar. Bugün bir maç çekebileceğim. Sonra benim gitmem gerekecek. Yarın bütün hepsini çekeceğim inşallah.
Bizim o yok onlar bizim oynadığımız onlar mıydı?
Babalar ve çocukları.
Kaleci bütün sahayı görüyor ya. Saha çok acayip ya. Sahanın ortası yüksek. Bak şurada örneğin şu dip çizgileri göremiyorsun. Ortaya git, o çizgileri hiç göremiyorsun. Böyle yani.
Kanattan orta sahaya doğru yokuş yukarı çıkıyorsun ya.
Şişmiş gibi ortası. Aynen böyle şişmiş gibi ortası.
Baksana.
Mucip hemen rakiple <laughs> konuşmaya.
Ha?
Mucip hemen rakiple muhabbete gitti. Tanıyor herhalde. Aa, şey Kuzey, Sait, Eymen defansın sağında, ortada Sait.
Bunlar çıktı sana. Tabii.
Aa sol tarafı şeyi koydu.
Burak mı?
Sefa'yı koydu.
Ha, Sefa. Ne olur?
Ayağı top yapan adam.
O uzun oynasın istiyor muhtemelen.
Ya bir de ayağı tribüne mi çıksak Murat abi?
Çıkalım.
Sesimizi duyururuz.
Aa, çok güzel oynuyorlar. Pas pas tak tak. <laughs>
Evet.
Yani.
Sarp şuna tekte vursaydı orada.
Abi gol atsa ne olacak? Oyuna bak çocukların.
Oo bunlar bayağı top çeviriyor.
Yani baksana nasıl oyun açıyorlar.
Aferin Serkan. Aferin Serkan.
Hadi Sarp biraz daha gayretli ya.
Aferin.
Of be. Ay Mucip ya.
Güzel güzel. Mucip iyi yapıyor yani. Orada başka türlü alamaz o topu. Sarp pas, Sarp pas.
Hadi Sarp, hadi Sarp.
Mucip rahatsız et.
Eymen arkana dikkat et. Abi hiç şey yapamıyoruz, top çeviremiyoruz. Ha, ya hiç yoktan birini
Yani.
Alperen veya kardeşinden birini alsaydım takıma.
Yağız'a bağır.
Hı?
Yağız'a bağır. De ki rakibini bırakma de. Tamam mı? Şey yap.
Her şey yapacağım. Hadi Yağız! Bas! Hadi Tuna, hadi Tuna! Aferin Yağız!
Aferin Yağız. Bravo.
Aman Mucip döndürme onu be.
Bravo Ömer! Bravo Ömer! Ömer'i görüyorsun değil mi?
Ya şu fırsatı maçın başında şu fırsatı gol atsak var ya.
<laughs> Ömer'i görüyorsun değil mi? Ömer'i.
Süper olurdu ya.
Aferin Burak. Baskı baskı. Baskı bırakma.
Hadi Kuzey!
Bas Kuzey bas bas.
Bravo Serkan. Bravo Serkan.
Ama yapmayın orada onu ya. Ya Serkan bile şey ya. Oo bu ne be? Abi adamlar
Bravo. Bravo.
üç dört iki iki üç sıfır olmuş şimdi ya. Hayır. Alışık değiller abi sana. Hadi Serkan!
Aferin Serkan. Bravo Kuzey.
Hadi Kuzey!
Yaz.
Ya Kuzey oraya niye çekiyorsun ya? Of yedik. Çok kötü. Allah'tan.
Aferin Sait. Tekrar. Bravo.
Hadi!
Yaz, rakibini bırakma.
Hadi Serkan ya. Hiç oynamıyor ya. Bırakma!
Aferin Serkan.
Ya Serkan al topu git ya. Bomboşsun ya.
Ahmet rakibini bırakma.
Aa üç dört kişi birden o taraftalar ya.
Git git. Hadi Mucip. Aferin Mucip. Bir yarım metre sola. Heh, <laughs> tamam. Orası iyi. Akşama seyredeceğiz bunları.
Sen niye gidip aldın topu ya?
Aman Yağız, aman Yağız.
Yağız hata yapmazdı orada. Pası güzel verdi. Bugün hata yaptı.
Çok bağırıyor bu hoca ya. Ne öğrettin ki anasını satayım bu kadar bağırıyorsun o çocuğa ya. Geri zekalıya bak. He ya.
Oo. Bravo Ömer. Bravo Ömer.
Hadi Mucip. Mucip yapma gözünü seveyim ya.
Yürü oğlum. Bas. Aferin Yağız. Bırakma. Bırakma Yağız.
Bırakma Yağız. Ay hiç temas etmiyor adama ya. Yanında koşuyor sadece.
Aferin Serkan.
Hadi Sarp. Sarp orada sürtme artık ya. Sürebildiğin kadar sür.
Vur. Aferin. Gol bu. Gol bu. <laughs>
Abi ne yapsın yani, daha uzun top işte. Yapacak bir şey yok. Hadi Sarp oyuna bak ya. Şeyine bakıyor. Hep kafa ka- bir yerde. Üstüne başına bakıyor. Şeye bakıyor. Hiç kendini vermiyor yani. Hadi Serkan, hadi Serkan.
Ahmet'le, Ahmet'le, Ahmet Sarp'a. Ver Sarp'a. Bravo.
Hadi Kuzey. Mucip bırakma. Hadi Serkan. Bırakma. Bırakma Ahmet.
Aferin. Aferin. Aferin Sait. Aferin Sait. Adam alın.
Mucip adamını kaçırma. Oh.
Ahmet sen, her şey sende Ahmet. Top sana kadar gelmez. Ahmet top sende. Top sende. Direği bırak, topa koş.
Aferin Serkan.
Bas Ahmet, bas bas bas.
Bravo.
Hadi at oraya işte. Ya Serkan var ya, yani topu vurmaya çekiniyorsun ya. Atsa arası bomboştu ya.
Evet.
Geç onu işte.
Vurdurma.
Ama Sarp abi şey ya.
Ya işleri bitti.
Çocuğa kaydı. Çocuğa kaydı.
Bileğinin üstüne düştü. Değişiklik yapıldı. Oyun başladı.
Şurada bir top falan var. Hadi hadi hadi. Hadi Sarp.
Çok iyi hadi.
Bas. Hadi Sarp.
Vur!
Aferin. Aferin.
Ama Mucit ne yaptın ya?
Yapma be Mucip. Çok güzeldi Mucip.
Alana taşla ya.
Sakin ol.
Bravo Mucip.
Onun acısı da çok dayanıklı.
Ya abi bomboş Sait. Sait'e niye atmıyorsun ya? Atıyor taca ya. Bırakma!
Bravo. Bravo.
Hadi Sarp!
Koş Sarp koş.
Pas ver, pas, pas, pas. Pas ver.
Abi yani hiç net pas vermiyorlar ya. Dokunuyorlar topu sadece.
Aferin Burak. Aferin Burak. Kaçırma rakibi.
Arkaya al, arkaya, arkayı.
Bravo Ömer.
Allah'tan kaleci.
Aferin Ömer'e. Vallahi aferin Ömer'e.
Geride kal Çınar, geride kal.
Aferin Kuzey.
Hadi Serkan ya.
Koş Kuzey koş koş koş.
Hadi Kuzey! Omzu vursana ya. Bu pozisyonda şuradan omzu vuracaktı, kalacaktı o top. Arkadan ittiği zaman arkadan itince olmaz.
Biraz yedi kadar.
Bu orta sahada oynatması lazım.
Aynen o aslında şey, Serkan bugün hiçbir şey yapamadı ya.
Pasları iyi yani aynen.
Bir tane hani bu bir tane pozisyon bile olmadı karşıdan.
Çok iyi.
Aferin Serkan. Bırakma Serkan.
Hadi geçme.
Penaltı.
Aa,
Penaltı.
haydi. Tamam, kim atar bunu?
Penaltı.
Penaltı değil ya. Sefa atsın ya. Abi uzak direğe vursun. Bara, barajı doldur da uzak direğe.
Sa sa burası Sait'in yeri. <laughs>
Aynen sağ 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 ayaklı birisi atması lazım.
Sağ ayakta birisi topun başına
Yani. Hocam Sait atsın Sait.
Hadi Sefa!
Yapma be! Çok iyiydi ya.
Bence o kaleci de bizim, yani bizim kaleci kadar iyi bir kaleci değil.
Aferin.
Yok o kadar iyi değil aynen.
Hadi Serkan!
Oğlum girme içine.
Bırakma Seyit! Hadi Serkan hadi!
Koş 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 bas bas bas.
Çık! İkiniz aynı yere değil tabii.
Bravo Burak.
Hadi bırak, hadi bırak! Bırakma! Serkan hadi Serkan!
Sait.
Koş! Serkan koş be! Aman aman aman!
Hadi be.
Oo.
Gol diyecektik. Olmadı. <laughs> Gol olmadı.
Allah Allah koruyor.
Evet.
Allah Allah koruyor ya.
Kalenin yanından top dışarıya çıktı.
Harbiden.
<laughs> Golü golü yiyen golü yiyen gider abi.
Hala sıfır sıfır devam ediyor maç.
Golü çıkaramaz bir daha.
Golü yiyen gider ya. Ya o ilk golü ilkini atsaydık.
<laughs>
Kuzey koş. Kuzey koş.
Hadi Kuzey, hadi Kuzey.
Kuzey koş.
Hadi Eymen. Offside'e dikkat. Ya biraz net olun ya.
Offside offside. Oh.
Bravo. Kuzey sakin.
Aferin Sefa, aferin. Hadi Kuzey'e de oğlum.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi Burak.
Bravo Ömer.
Bravo Ömer.
Eymen kapar onu be.
Çok ağır adam koymuş bu takıma ya. He ya.
Senin çocuklardan biri olsaydı çok şey değil.
Abi birini öbür takıma göre dengele bari ya.
Yok Alter şey de yok ki Alter hani Sait'i bir şey yap. Sait'i
Mucip arkana dikkat et Mucip. Mucip arkana dikkat et Mucip.
Sarp ağır, Kuzey o kadar şey değil.
Ya bu çocuk o, niye en uyuz olduğumda <laughs> niye bu sol bekte oynatayım bu çocuğu ya? Koy ortaya. Hiç koşmasın abi. Bas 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 bas. İşte basamıyor, ağır kalıyor çocuk.
Sait sakin, Sait sakin.
Arkana dikkat et, sakin.
Sait sakin.
Sakin, sakin. Aferin, aferin, aferin.
Taca vur, taca vur. Aferin Sait. Ne oldu? Bir dakika uzatma mı? Bir dakika uzatma var. Beraberlik de var herhalde.
Beraberlik de var.
Puanlı mı? Puanlı. Abi yine hiç yoktan iyi. Ben
Yürü Eymen yürü.
Evet. Yürü.
Vur kaleye vur.
Vur kaleye. <laughs>
Mucip al onu Mucip.
Aman aman kaza kaza olacak ama. Sektir artık orada. Oyna oyna geri oyna. Eymen bas. Hadi Serkan geç onu be. Geç onu Serkan ya. Abi Serkan'da da o iş yok ya.
Dışarı çıktı top.
Mucip yardıma git Mucip yardıma git yardıma koş koş.
Hiç alakası yok yani şeyle.
Pas ver pas. Vur. Hadi be.
Kafayı yiyeceğim ya. Bas Eymen bas. Bırakma Muci.
Sait sende bu. Sait sakin.
Çıkar o çıkar Sait çıkar o. Çıkar.
Çıktı. Bravo.
Yanaş Eymen yanaş. Neyse.
Yenilmediler yani.
İkinci yarı daha az pozisyon verdi. Bir tane verdi. Uzatmaları mı oynatacak?
Bir iki sefer burada oynatsalar alışırlar.
Tık uzatma oyunu.